Eğitim Şerifi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere USB ile format nasıl atılır bundan bahsedeceğim, bunu göstereceğim. Öncelikle bize bir adet USB yazma programı lazım. Bir de bir tane ISO dosyası lazım. Bunları şöyle temin edebilirsiniz. Buradan Rufus'un kendi sitesine girebilirsiniz. Ben bunu yorum kısmına bırakırım. Buraya geldikten sonra şuradan şunu indirmeniz yeterli olacaktır sizin için son sürümü. Ondan sonra buraya da ben bugün Windows 10 için göstereceğim ama 8, 7 de olabilir. Hepsi aynı aslında, mantık aynı. Burada isterseniz Home değil Pro'yu da yükleyebilirsiniz. Bu kişiseldir, size kalmış bir şekilde. Buradan ben şuradan indirmenizi öneririm. Siteye girdikten sonra şuradan şu ikinci linke tıklarsanız eğer sizi buraya atar ve buradan çok daha hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Tabii ki bu yine kişisel, İlla buradan indirmek zorunda değilsiniz, merak etmeyin. Şu an en günceli bu olduğu için ben buradan indirin diyorum. Haziran güncellemesiyle gelmiş. Temmuz pardon. Juli. Temmuz güncellemesiyle gelmiş. Tamam, biz bunları indirdik. Şimdi bize bir de ne lazım? USB lazım. USB'miz de şurada. Tamam. İçinde bir şey olmasın. Önceden biçimlendirin ya da biçimlendirmenize de gerek yok aslında. Varsa bir yere yedekleyin. Örneğin ben D'yi yedekledim mesela. Ondan sonra Rufus programımızı çalıştırıyoruz. Gelen uyarıyı evet dedik. Şimdi burada önemli olan bizim USB'mizi görüyor mu? Tamam. Burada tamam, bizim USB'mizi gördü. Burada yapacağımız tek işlem şuradan seç klasör, seçe tıkladıktan sonra masa üstüne geldik. ISO dosyamızı bulduk. İşte Windows 10, Windows 8, Windows 7 hiç fark etmez. Buradan aç diyoruz. Aç dedikten sonra gördüğünüz gibi buradaki hiçbir şeye dokunmuyoruz. Şuraya fark etmiyor. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben Eğitim Şerifi yazacağım. Hiçbir şeye dokunmadan başlat tuşuna basıyoruz. Başlat tuşuna bastığımızda dediği gibi bir hata değil aslında, uyarı veriyor. Diyor ki içinde bir şey varsa git bunu yedekle çünkü ben birazdan bunu biçimlendireceğim diyor. Biz bakıyoruz zaten hiçbir şey yok. Bir sıkıntı da yok. İsmi de Eğitim Şerifi, tamam, doğru disk biçimlendir diyor. Tamam diyorum.
Bilgisayarınızın hızına göre, USB belleğinizin kalitesine göre bunlar çok uzun da sürebilir, çok kısa da sürebilir. Evet, gördüğünüz gibi bu uyarıyı aldıysanız güvenli boot devre dışı falan, bunlara gerek yok. Bu uyarıyı aldıysanız artık işlemimiz bitmiş oluyor gördüğünüz gibi. Buradan kapatabiliriz. Tamam, bunu oluşturmuş olabilir. Gördüğünüz gibi şuraya bir girelim önce USB belleğimize. Tamam. Bunları oluşturduysa hiçbir sıkıntımız yoktur. Şimdi kuruluma geçelim. Ben normal bir bilgisayarda gösteremeyeceğim için bugün sanal bir sunucudan size göstereceğim. Ama merak etmeyin, her şey aynı şekilde ilerleyecek. Tamam, örneğin şimdi bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor. USB belleğinizi hiç çıkarmadan şöyle kalsın. Yeniden başlatmanız gerekiyor. Yalnız sizin yapmanız gereken bir şey daha var. BIOS ayarlarından hard diskinizden değil de USB'nizden başlatmanız için bir ayar vardır. Bunu Google'dan araştırabilirsiniz. Çok kolay bir şey. Onu yaptıktan sonra 5 saniyenizi falan alır. O kadar kolay yani. Normal bir şekilde başlatmamız gerekiyor bilgisayarımızı. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklıktan sonra bir sorun oluştu, onu düzelttim. Sizde de aynı bu şekilde gelecektir BIOS'tan seçtikten sonra. Buraya geldiğimizde ise hemen geçeyim. Şöyle birazcık aşağı iniyorsunuz. Şurada dilim Türkçe var. Dilim Türkçe dedikten sonra buraya otomatik algılar zaten klavyenize bağlı olarak da. Siz buradan isterseniz başka bir şey de seçebilirsiniz. F klavyeyi de seçebiliyorsunuz. Merak etmeyin.
Hatta şurada biraz üstünde gördüğünüz gibi. Ben Q'yu seçeceğim. Buradan ileri diyorum. Şimdi yükle kısmına tıklıyorum. Ve kurulum başlıyor diye bir ibare yer alıyor. Şunu kapatalım. Evet, burası önemli. Burada x86 ve x64 kısımlarını görüyorsunuz. x86 32 bittir. X64 64 bittir. Ben size 64 biti öneririm. Çünkü 32 bitti birçok programda sorun yaşayacaksınız. Emin olun bana. 64 kurun. 64'ü seçtikten sonra ileri diyoruz. İleri dedikten sonra bir şey var. Okuyabilirsiniz burayı. Kabul ediyorum deyip ileri diyor. Burada iki tane seçenek çıktı. İlki yükselt diyor. Ne diyor? Bu seçenek kullanıldığında dosyalar, ayarlar ve uygulamalar Windows'a taşınır diyor. Bu seçenek yalnızca bilgisayarda desteklenen bir Windows sürümü çalışıyorsa kullanabilir diyor. Yani demek istediği şu. Siz diyelim ki Windows 7 kullanıyorsunuz veya Windows 8, Windows 10'a upgrade yani güncelleme yapmak için bunu kullanabilirsiniz demek istiyor. Burada da bütün her şeyiniz siliniyor. Ben size şey yapayım, çevireyim onu. Biz bugün bunu işleyeceğimiz için bunu seçeceğiz. Bunu seçtikten sonra gördüğünüz gibi bize bir diskimiz gözüktü. Burada sizde iki tane varsa veya daha fazla varsa buraya doğru böyle gözükür. Diskinizi boyutundan tanıyabilirsiniz eğer ki isimlenmemişse. Buraya geldiğimizde buradan öncelikle biçimlendir yapıyoruz format atmak için. Yalnız burada dikkatli olmamız gereken konu şu, zaten formata karar vermişizdir. C ve D diskimiz varsa yanlış diske format atmayın. Örneğin ben format atarken benim iki diskim vardır. D'ye yedeklerim. Ondan sonra C'ye format atarım mesela. Onu karıştırmayın. Burada iki diskiniz varsa, tek diskiniz varsa zaten hiçbir problem yok. Şuradan biçimlendir dedikten sonra buradan ileri tuşunu basmanız yeterli olacaktır. Bundan sonrasını program kendiliğinden sizin için zaten oluşturacaktır.
Evet, gördüğünüz gibi bizi diyor ki yeniden başlat diyor. Biz ona bırakmadan kendimiz de başlatabiliriz. Bu işlemleri yaparken USB'yi asla çıkarmıyoruz. Ta ki bilgisayar açılana kadar, masaüstü gelene kadar yani. Ne olur ne olmaz, siz çıkarmayın. Normal şartlarda yüklenince çıkarsanız da bir şey olmuyor ama siz yine de çıkarmayın. Gördüğünüz gibi masaüstümüz geldi. Artık işlemimiz başarıyla sonuçlandı. Ve gördüğünüz gibi Türkçe olarak geldi. Hiçbir dil eklemesi yapmadık. Her şeyimiz tas tamam. Hatta şöyle gördüğünüz gibi internete falan da bağlanıyor. Hiçbir şeyinde bir sıkıntı yok. Tamam, kapatalım şimdilik. Format atma işlemi bu kadardı. Tek tek hepsini gösterdim. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Ve kanala abone değilseniz, abone olmak isterseniz abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.